Birini de şifre ettik. Kod adı Çoban. Beşinci adamı da ortaya çıkarmaya çalışıyoruz.
Bu durumdan kimsenin haberi var mı?
Çoban kod adlı şahıs çok tehlikeli.
Polat Alemdar'ın kaderini ben yazarım.
Kararları elinde kalem olanlar değil, silah olanlar verir.
Abi komutandan helikopter desteği isteyelim. Burada yer gök mayın.
Bu neredeyse Osmanlı haritası.
Madem ki bu Osmanlı haritası, Filistin'de Osmanlı toprağıydı. O niye dışarıda bırakılmış?
Bombacı hazır mı?
Evet efendim.
Güzel.
Cevat!